Arkadaşlar yeni bir Ubuntu yüklediğimde o bilgisayara kurduğum on tane program. Birincisi arkadaşlar Terminator. Terminator arkadaşlar bu terminal programı aslında bir tane ama bu terminali böyle parçalara bölebiliyorsunuz. Bir sürü küçük terminaller oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok yararlı bir program. İkincisi GIMP. GIMP de arkadaşlar Photoshop gibi ama açık kaynak kodlu. Bu da resimleri falan böyle üstünde ufak ayarlamalar yapmak için çok e, faydalı oluyor. Üçüncüsü Kdenlive. Yani bu da arkadaşlar video editlemek için. İster işim gereği bir sürü demo videoları ayarlamam gerekiyor ya da işte YouTube'a. O yüzden arkadaşlar böyle video editleme programları benim çok işime yarıyor. Size de tavsiye ederim. Dördüncüsü V S Code. V S Code'da Visual Studio Code. E, yani bunu açıklamaya gerek yok. Yani kod yazıyorsanız V S Code bayağı faydalı oluyor. Beşinci de arkadaşlar F F M P E G. Arkadaşlar bu video işlemleri yapan e, terminal üzerinde çalışan bir program. Bu arkadaşlar genelde çoğu video programı için vesaire bir ön koşuldur. Yani bu programı yüklemeniz lazım ve hatta birazcık kendiniz de böyle terminalden işlem yapmayı seviyorsanız bunu indirme, bunu yani bunun üzerinden direkt videoları birleştirebilirsiniz, videolarla üstünde oynayabilirsiniz. Yani bin bir türlü şey yapabilirsiniz. Başta biraz zor gelebilir ama çok çok yararlı bir program, yani öyle söyleyeyim. Bir sonraki program ImageMagick. Aynı bu F F M P E G gibi düşünün ama bu da resim versiyonu. Genelde çoğu program bu ImageMagick'i kullanır arkadaşlar. O yüzden eğer ki yani resimle ilgili şeyler yapmak istiyorsanız, ki genelde yaparız. Hiç resimle ilgili işimiz olmasa bile ufak tefek ayarlamalar yapmak gerekebiliyor. İşte kolaj bile oluşturabilirsiniz mesela. Öyle ImageMagick çok yararlıdır arkadaşlar. Bir sonraki program V L C. Bu da bir aslında bir video oynatıcı ama yani oynatamadığı bir video tarzı ben daha çok rastlamadım. O yüzden hiç uğraşmıyorum böyle kodek modek, direkt V L C indiriyorum. Bir sonraki programda Blender. Blender üç boyutlu modelleme için kullanılıyor. Benim işime yarıyor. Size yaramayabilir e, çoğu kişi ama benim böyle üç boyutlu bazı modeller, işte güzel bir sahne oluşturup oradan böyle fotoğraf alma falan. Tabii hepsi dijital ortamda böyle şeyler işime yarıyor. Bir sonraki programda O B S arkadaşlar. O B S'te canlı yayın ve ekran görüntüsü yapmanızı sağlıyor. Ekranın videosunu çekmenizi sağlıyor. Dediğim gibi ekran paylaşıyorsanız, işte canlı yayın yapıyorsanız veya da herhangi bir demo için vesaire kodunuzu paylaşıyorsanız işte videoya çekip böyle bir program faydalı oluyor. Bir sonraki programda bu Peak'in <laughs> düşük bütçesi gibi düşünün. Bu da bu da böyle O B S'in pardon düşük bütçesi gibi düşünün. Bunun adı da Peak. Peak arkadaşlar bu da yine ekran görüntüsü almaya yarıyor. İsterseniz GIF oluşturuyor, isterseniz M P dört oluşturuyor. Ama arkadaşlar e, M P dört yani. E, ama O B S kadar tabii üst bir şey değil. Hemen böyle iki dakikada böyle kullanım kolaylığı olan bir program arkadaşlar. Siz bunlardan hangilerini kullanıyorsunuz bana yorumlarda yazın.